Tuğba Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Tuğba Özcan, DEVA Partisi Düzce İl Kadın Politikaları Başkanıyım. Aynı zamanda İl Başkan Yardımcısıyım. Ticaretle uğraşıyorum Düzce'de, istasyon işletiyorum. İki çocuk annesiyim. Eşim de özel bir bankada çalışıyor.
Ee, şimdi bir taraftan ev, bir taraftan iş, diğer taraftan siyaset sizin için yorucu olmuyor mu?
E, maalesef tabii yorucu ama e, bunlar için amacımız var. Bir amaca hizmet ediyoruz. Yani gelecekte çocuklarımıza iyi bir ülke, iyi bir il e, bırakabilmek adına maalesef şu an o enerjiyi sarf etmek zorundayız. Eğer yapmazsak ileride onların da yaşayabileceği bir ülke olmayacak. Şu an çocuklar için mücadele ediyorum. En azından bir nesil, gelecek neslimiz için bu mücadeleyi veriyoruz.
Yaptığınız faaliyetlerle ilgili kısaca bilgi alabilir miyiz?
Kadın politikaları alanında kadınların iş, iş istihdamına katılması, eğitim düzeylerinin arttırılması, eşitlikle alakalı e, çalışmalarla ilgili düzenlemelerimiz var. Politikalar geliştiriyoruz. Ee, özellikle kadın cinayetlerinin önlenmesiyle, çocukların eğitimleriyle, uyuşturucuyla mücadeleyle, e, bunlarla alakalı geliştirdiğimiz politikalar var. Bunlar ileride basınla da paylaşılacak. E, çok önemli ve kıymetli çalışmalar bunlar. Umarım faydalı olabilir.
Sizce Düzce'nin en önemli sorunu ve çözümü nedir?
Düzce'nin en önemli sorunu aslında herkes şunu söyler, hava kirliliği der ama bununla ilgili hiçbir çözüm üretilmez. Bence Düzce'nin en büyük sorunu şu, gelişememesi. Yani konuların aslında kökenine inmeniz lazım. Hava kirliliğinden daha ziyade şehrimiz gelişemediği için hava kirliliğine e, maruz kalıyor. Dolayısıyla e, ülkemiz ülkemizde birçok il deprem geçirmiş olmasına rağmen çabucak toparlanıp bir şekilde e, gelişmeye ve açık. Bizim ilimiz öyle bir yerde ki iki metropolün arasında. Yani çok aslında konum olarak muhteşem bir yerde ve değerlendirilmesi gereken bir konuma sahip. Özellikleri doğal, doğal güzelliklerinden tutun, hani e, turizme, in, e, ticarete açık elverişli bir şehir. Ama hiçbir şekilde deprem bölgesi, deprem geçirdi vesaire denmesine karşı deprem olalı yirmi üç yıl oldu. E, hiçbir şekilde gelişme gösteremedi. Yani bunu sadece İstanbul Caddesi'ni yapmakla ya da işte Millet Bahçesi yapmakla ya da başka bir şey yapmakla gelişebilecek bir şehir değil. Daha fazla, daha farklı alanlarda, turizm alanında, eğitim alanında güçlenebileceği bir şehir olmasına rağmen maalesef gelişemiyor. İnşallah biz bunu başaracağız.
Var mı bu konuda projeleriniz?
Tabii ki e, projelerimiz var. Bunlar tabii ki tam olarak benim e, alanıma girmediği için çok cevap vermem doğru olmayabilir. E, Ama turizm alanında, e, ticari alanda ve eğitim alanında projelerimiz var. E, İleride bunların yeri ve zamanı geldiğinde diyelim açıklayacağız tabii ki.
Biliyorsunuz üç milletvekilimiz var. Vekillerimizin performansını nasıl buluyorsunuz? Değerlendirir misiniz?
Vekillerimizin performansı, e, performansları yok diye düşünüyorum. E, çünkü eğer öyle olsaydı zaten e, şehrimiz iyi yönetiliyor olsaydı biz bugün burada olmazdık. Buna ihtiyaç duymazdık. Deva Partisi'ni kurmaya ihtiyaç duymazdık. E, dolayısıyla şehrimizin, ülkemizin genelinin bir değişime ihtiyacı var. Bu değişim serüveninin e, bizim tarafımızdan daha iyi olacağını düşünerek, Deva Partisi'nin politikalarıyla daha iyi olacağını düşünerek bu yola çıktık zaten. O yüzden e, iyi olduğunu tabii ki düşünmüyoruz. Düşünseydik burada olmazdık.
Düzce Milletvekili Sayın Ayşe Keşir, pandemi sürecinde Türkiye dünyaya örnek oldu. Sağlıkta yirmi yıllık yatırımların meyvesini topladık demiş. Sizce Düzce'deki sağlık yatırımları da örnek teşkil ediyor mu? Düzce sağlıkta ne durumda?
Ee, ben daha önce sağlıkta on iki yıl yöneticilik yaptım. Ee, sağlık alanındaki alanında Düzce zaten maalesef hiçbir birimde olmadığı gibi burada da yeterli değil. Bir kardiyovasküler cerrahimiz e, yok ya da sıra alamıyorsunuz ya da e, kalp krizi geçiren bir hastayı Sakarya'ya sevk ediyorsunuz ya da sevk etmek için başka bir yere buluyorsunuz. Biliyorsunuz daha bir yıl öncesinde Düzce'nin ünlü iş adamlarından bir tanesi aort damarının yırtılmasıyla burada dikebilecek bir hekim cerrah olmadığından dolayı başka bir yere sevk edildi ve vefat etti. Bunlar çok önemli süreçler. Bunları hepimiz yaşayabiliriz. Hepimizin ihtiyacı doğabilir. Yani sizin bir hastanız olduğunda bunu sevk etmek zorundasınız. Hangi alanda Düzce ilerlemiş? Daha üniversitedeki çocuk hekimliği bölümünün kapatılmasına bir çözüm üretemediler. Yani üniversite e, gerçekten bina olarak, konsept olarak yapılmış ama içini doldurmadıktan sonra binanın size bir faydası yok.
Hani derler ya, hiç mi güzel şeyler olmuyor? Düzce'de sizin beğendiğiniz herhangi bir icraat yok mu?
Şöyle, e, biz her zaman şunu söylüyoruz. Sadece eleştirmek yetmez. Eleştiriyorsanız buna zaten bir çözüm üretmek zorundasınız. Yani sadece çıkıp konuşmanız bir şey anlam ifade etmiyor. Benim için de böyle. Dolayısıyla yapılan yanlışları şöyle söylüyoruz. Bu böyle yapılmış fakat bu şekilde yapılmalıydı ya da bunun yerine bu olmalıydı gibi söylemlerimiz var. İl başkanımız da bunu detaylı bir şekilde anlatıyor. Ee, Düzce'de yapılan güzel şeyler var. Mesela Millet Bahçemiz gayet güzel, e, şehrinde olması gereken, e, yapılması gereken bir şeydi ve yapıldı. Fakat bunu Düzce'de e, yapılması ile ilgili Cumhurbaşkanımız söz vermişti zaten. Yani tüm illerde Millet Bahçesi kurulması gerektiğini ve bununla ilgili bir çalışma başlatacağını TOKİ tarafından yapılan bir çalışmayla yapıldı ve iki senede tamamlandı. Yeterli mi? Değil. Maalesef değil. Yani yollarınız hazır değil, altyapınız hazır değil, hiçbir şekilde kültürel alanda hiçbir şey yapmamışsınız, turist çekemiyorsunuz. Efteni Gölümüz var mesela bizim. Gerçekten doğal güzelliğiyle muhteşem. Ama biz oraya turist çekemiyoruz. Neden? Çünkü Berbat durumda, bakılmamış, yapılmamış. Yani bununla ilgili çalışmalar belki bu söylemlerden sonra olabilir. İnşallah olur. Ee, ama ben istiyorum ki yani Düzce dediğinizde gerçekten doğal güzelliklerini ortaya koyabileceğiniz, öne çıkarabileceğiniz, turist çekebileceğiniz, eğitim alanında üniversiteli gençlere farklı alanlar, ortamlar sağlayabileceğiniz bir şehir olmalı. Ve gelişebilmeli bu şehir. Bir yerde sıkışıp kalmamalı. Şehri genişletmelisiniz. E, bunu da yöneticiler tarafından yapılması lazım. Gerçekten bu işi bilen, liyakat kadrolara sahip, işin ehli, yani e, bir işi bilmeyen bir insana yol çizdirmeyin. Lütfen bu işi bilen insanlar yapsın.
E, Düzce'nin en beğendiğiniz veya beğenmediğiniz yönü nedir?
Ee, Düzce'nin en beğendiğim yönü e, gelişmeye çok açık. Maalesef yöneticileri tarafından bu görülmemiş bugüne kadar. E, iki metropol arasında az önce de bahsettiğim gibi bir şehir. E, kendi halinde karma karışık bir şehir aslında. Her telden, her milletten insan var ve kardeşçe yaşayabilmiş, bugüne kadar gelebilmiş. Biz hani Küçük İstanbul diyoruz buraya, Düzce için. Ee, yaşayabilmiş, ticaretini geliştirebilmiş bir şehir aslında. Ufku da açık. Fakat dediğim gibi hani bunun için gerçek anlamda bu işi yapabilecek insanların gelmesi lazım.
Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati, gözlerime bakın ne görüyorsunuz dediğinde siz ne gördünüz?
Elektrik faturasını görüyoruz biz şu anda ülke olarak. Elektrik faturasını bedellerini ödemeye çalışan insanlar görüyoruz. Şu anda insanlar birbirlerine nasılsınız, iyi misiniz? Hani demek yerine size ne kadar elektrik faturası geldi diye soruyor. Ya da doğalgaz faturanız kaç geldi? Çünkü herkese yüzde yüzün üzerinde bir e, farkla geliyor zannediyorum. Ee, burada Nebati Bey'in, e, Sayın Bakanımızın tabii ki konumuna karşı saygıda kusur asla işlemeyiz. Ama e, bir işi yapabilecek beceride olmak lazım ya da olmayacak bir şeye evet dememek gerekiyor.
Tam da bu konuyla ilgili yüksek doğalgaz faturaları ile ilgili e, Çonum Gaz Genel Müdürü Kasım Kahraman'ın evde atletle dolaşmayın önerisini nasıl buldunuz?
Şimdi e, ülkede şöyle bir şey var. Ee, insanların hani her yerine karıştıkları gibi evin içinde de nasıl dolaşılacaklarına karışılıyor. Bence bu yanlış. İnsanları özgürlük alanları var, hayatları var. Özgürlük alanınız bir başkasının özgürlük alanına kadar riayet edebilir, sirayet edebilir. Ondan sonrasını edemez. Siz insanların evde nasıl dolaşması gerektiğine karar veremezsiniz. Yani bunu örnek verirken bile çok çirkin bir tabir. Ben hoşlanmıyorum. Çünkü benim evde nasıl dolaştığım kimse ilgilendirmez. Kimse de buna karar veremez. Şöyle bir şey var. İnsanlar faturalarını ödemekte çok güçlük çekiyorlar. İnsanlar fatura derdine düşmüş. Şimdi insanlara şimdi şimdi fark ediyor faturaları ödeme, yani cebine dokunmaya başladıktan sonra, geçim derdi yüksek safhalara ulaştıktan sonra insanlar bunu fark etmeye başladılar. Doğalgaz faturası, yani doğalgaz çıkardık ama biz hala doğalgaz faturasını daha fazla, her yıl daha fazlasını ödüyoruz.
Yani herkesin bu şekilde. Maalesef faturalar çok büyük sıkıntı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun zamlar geri alınana kadar elektrik faturamı ödemeyeceğim çıkışıyla ilgili sizin yorumunuz nedir?
Şimdi elektrik faturaları ile ilgili Türkiye'de ciddi oranda bir tepki var. Haklı olarak bir tepki var. Şimdi zaten bir geri dönmeye başladılar. Hani bu elektrik faturaları ile ilgili formül oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar çok büyük tepki gösterdiler. Kabullenmediler bunu. Akaryakıttaki gibi olmadı. Dolayısıyla yavaş yavaş geliyor ya, akaryakıt çok hissedilmiyor ama e, elektriğe çok yüklü miktarda geldiği için insanlar birden tepki göstermeye başladılar. E, yani ödememesi, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ödememesi elektriğini kesmelerine neden olur. Çok bir şey değişmez. Hani bununla ilgili çok bir şey söylemeyeyim. <laughs> Keserler elektriğinizi yani ödemezseniz keserler.
Gel. <laughs>
Bir şekilde ödeyeceksiniz. Ama bunun için hani formül geliştiriyorlar. Muhtemelen fiyatları biraz olsun geri çekeceklerdir. İnsanlarımız şuna alıştı. Hani iki yüz gösterip yüz aldıkları zaman sıkıntı çıkarmıyoruz. Biz vatandaş olarak da öyleyiz.
Genel Başkanınız Sayın Ali Babacan, cemaat ve tarikatlar bu ülkenin yüz yıllık geleneği demişti. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, cemaat ve tarikatlarla ilgili e, inanın hiçbir bilgim yok. Daha önce hiçbir cemaate ya da tarikata üye olmadım ya da onlar ne iş yaparlar onu bile bilmem. E, Genel Başkanımız bu konudaki düşüncesiyle ilgili bu konuşmayı da duymadım. E, bence cemaat ve tarikatlar hani dini anlamda insanlar bir yere bağlı olabilirler. Bu benim şahsi düşüncem. İnsanlar dini anlamda bir yere bağlı kalabilir. Bunun düşüncelerini savunabilir ya da dini oradan öğrenebilir. Bu onun kendi tercihidir. Allah'la kendi arasındaki problemdir. Bizi hiç bağlamaz. Beni bağlamaz. Ama ne zaman ki dinle devlet işleri birbirine karışmaya başlar ya da cemaatler işte devletin daha önce yaşadığımız problemler gibi Türkiye'deki çok büyük bir problem yaşadık. Bununla alakalı olmaya başlar. O zaman değişir. Çünkü cemaatler kendi alanında dini eğitimlerini versinler. Beni ilgilendirmez. Çocuk eğitiyorlar. Eğitsinler. Dinimizi tabii ki öğretsinler. Hiç problem yok. Yani cami hocası da öğretiyor dini. Tarikatçı mı oluyor? Olmuyor. Öğretsin tabii ki çocuklarımız dini bilsin, Müslümanlığı öğrensin, ne yapmaları gerektiğini bilsinler. Ama önce çocuklarımıza çalmamaları gerektiğini, çırpmamaları gerektiğini, insan haklarına girmemeleri gerektiğini, adaleti, hukuku, bir insanın ahını almamaları gerektiğini, vebale girmemeleri gerektiğini öğretmeliler. Ama dediğim gibi cemaatler olabilir, beni hiç ilgilendirmez. Kendi alanlarında hizmet veriyor olabilirler. Ben dinimi onlardan öğrenmedim ama hani çok mu gerekli Türkiye'de? Hani bunun yorumunu yapacak kişi ben değilim. Fakat dinle devlet işlerini asla birbirine karıştırmamamız gerekir.
Gündemde bir de akaryakıt zamları var. Sizin de bir akaryakıt istasyonunuz var.
Bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler?
Akaryakıt fiyatları e, ciddi oranda, yani geçen yılın bu yılki fiyatlarından ciddi oranda yüzde iki yüzlere varan bir rakama ulaşmak üzere. Geçen yıl altı yirmi beşlerdeydi, şu anda on beş kırk beşlerde rakamlar ve artmaya da devam edecek. Aynı zamanda hani bu rakamlar artıyor, vatandaşa çok büyük bir sirayeti var. Çünkü insanların alım gücü zaten yok. E, bu rakamlar yükseldikçe daha da az litreler almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla aynı zamanda istasyoncular olarak bizlerin de çok büyük bir sıkıntısı var. Çünkü bizim de kâr marjlarımız eridi ve bizler de çok büyük bu konuda sıkıntılar yaşadık. Sermayelerimiz eriyor. Hem vatandaş sıkıntı yaşıyor hem de ticaretini yapan bizler sıkıntı yaşıyoruz. Bununla ilgili birçok kez P D K birimiyle ya da dağıtıcı firmalar aracılığıyla bir e, bizim kâr marjlarımıza düzenleme yapılması ve bu düzenlemenin asla vatandaşa yansıtılmaması gerektiğiyle ilgili birçok kez görüşmeler sağladık. Ama hani ne kadar sonuç, şu an için bir sonuç yok. Hatta şöyle söylüyorum ben, bu fiyatların geri çekilmesi lazım. Yani vatandaşın ödeyebileceği güçte değil bunlar. Ee, akaryakıt her şeyin başı. Yani siz bir ürünü bir yerden bir yere taşımak için akaryakıta ihtiyacınız var. Dolayısıyla akaryakıta zam geldi mi her şeye zam gelecek demektir. Yani siz bir şeyi alabilmek için akaryakıta ihtiyacınız var. Temelinde gibi. Dolayısıyla e, akaryakıt fiyatları geri çekilmesi lazım. Yani hani zammı bırakın, geri çekilip ticari anlamda bizlerin de kazançlarını iyileştirme yapılması lazım ki biz de ayakta duralım. Çünkü ben vergi veriyorum. Yani devletin bana, benim devlete, vatandaşın bana, benim dağıtıcıya ihtiyacım var. Bir, e, bu bir döngü.
Döngü.
Eğer o döngüden birisi ayrılırsa o döngü devam etmesinde yine sıkıntılar yaşayacak. Çünkü vatandaşın da akaryakıta ulaşması için bana ihtiyacı var. Dolayısıyla bunlar aslında hepsi birbirine entegre. Akaryakıt fiyatları insanların maalesef cebini yakıyor. Bizim de en büyük problemlerimizden bir tanesi. Ticari anlamda da tabii sıkıntılar yaşıyoruz. Vatandaşa bunu anlatmakta da sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü vatandaş da bunu hani zannediyor ki her bir zam yapıldığında biz zengin oluyoruz zannediyor. Aslında hiç alakası yok. Biz fakirleşiyoruz ve sermayemiz eriyor. Ayakta kalmak için mücadele ediyorsunuz.
Önümüzdeki ay bir seçim yapılsa sizce Düzce'de ne gibi bir sonuç olur?
Önümüzdeki ay e, Düzce'de bir seçim yapılsa bir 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 olur. Yani e, AK Parti bir yine çıkartır çünkü belli kad- tabanı var. E, İyi Parti alır. İyi Parti de e, yükselişte ve DEVA alır. E, DEVA Partisi bir buçuk yıl oldu kurulalı. Fakat çok iyi bir teşkilatlanma her ilde ve her ilçede neredeyse teşkilatlanmasını tamamlamış durumda. Bu çok önemli. Bir buçuk yılda kendi imkanlarınızla kurduğunuz bir partinin teşkilatlanması ve seçime kendi hak kazanması. Çünkü biliyorsunuz birçok parti e, milletvekili transferiyle seçime hak kazandığı dönemler olmuştu ülkede. Keza AK Parti de böyle. E, o dönemde AK milletvekili e, transferiyle seçime hak kazanmıştı diye biliyorum.
Dolayısıyla biz DEVA Partisi olarak bu yola çıktık. Bu yola çıkmamızın daha önce hiçbir siyasi parti üye olmadım ben. İlk defa bir siyasi oluşumun içerisindeyim. Daha önce hiç gerçek anlamda politikalarını öne süren, ben şu gün, şu gün, şu gün şunları yapacağım diye taahhüt veren, bakın vaat değil, çok önemli burası. Vaat vermiyorsunuz, taahhüt ediyorsunuz. Ben şu gün, şu gün, şu gün şunu yapacağım. Yani diyor ki bugün mesela e, ekonomi politikamız açıklandı. Yani biz ilk doksan dakikada, doksan günde ve üç yüz altmış günde iktidara geldiğimizde ne yapacağız ekonomik anlamda? Çünkü bu işin mimarı zaten Sayın Ali Babacan. Bu işi başarmış. on üç yıl bakanlık yapmış ve tertemiz bir sicili var. Yani hiçbir şaibeli olaya karışmamış. Ee, çok farklı şeylerden vurmaya çalışsalar da yine de boş kalıyor altı, dolmuyor. Eğer öyle olmuş olsaydı zaten ben de orada olmazdım. Çünkü araştırmadan bilime, hukuka, akla e, uymayan hiçbir şeyi kabul etmemelisiniz. İnsan olarak da kabul etmemelisiniz. Bugün buradayız, evet doğru, ama yirmi yıl sonrasını göremiyorsunuz. Ülkede göremiyorsunuz. Gençler özellikle. Gençler bu ülkeden gitmek istiyorlar. Bu çok acı verici bir şey. Ama ben hep şunu söylüyorum. Bizim gidecek başka bir ülkemiz yok. Biz olduğumuz yeri güzelleştirmek ve gerçekten bu alanda da çaba göstermek zorundayız. Bizim yapacak başka bir şeyimiz yok. O yüzden elimizi taşın altına koyduk. O yüzden bu yolu, zorlu yola çıktık. Çünkü kuruluş aşamaları her zaman çok zordur. Ve gerçekten cefalı bir süreç geçiriyoruz. Ama yılmıyoruz. İnanıyorum gerçekten. Bu sadece Genel Başkanımız Ali Babacan'la da olacak bir şey değil. Gerçekten liyakatli kadrolar lazım. Bu işin ehli insanlar lazım. Yani beni alıp bir karayolunun başına koyduğunuzda ben orada hiçbir şey yapamam. Bilmiyorum çünkü. Ama oranın bu işi bilen, yapmış, okumuş, eğitimini almış insanların gelmesi lazım. Dolayısıyla Ali Babacan'a ve kadrolarına inanıyorum. Bu işi başarabilecek, ülkeyi gerçekten bir yerlere taşıyabilecek insanlar. Az önce sormuştunuz hani seçim olsa ne olur diye. Bugün bir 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 olur. Ee, ama ben ileri inanıyorum ki bir sonraki seçimde üçte üç yapar. Çünkü Ali Babacan'ın ne yapacağını gördükten sonra halk da bunun farkına varacaktır ki varmaya başladı. Hatta bir anekdot anlatmak istiyorum size. Ee, dün akşam Kırşehir İl Kadın Politikaları Başkanımız bizim kendi grubumuzdan bir şey paylaştı. Dedi ki e, arkadaşlar Kırşehir'de bir e, anket yapılıyor. Ankette işte bütün şu anda Yüksek Seçim Kurumu'nun e, listelediği tüm siyasi partiler var. Seçime hak kazanmış. Deva Partisi de var. E, biz de varız dedi. Oylama yapılıyor. De, partimiz ikinci sırada şu anda dedi ilde, Kırşehir ilinde. E, çok mutlu olduk falan deyince biz de hani mutlaka gelişmelerden haberimiz olsun, mutlaka paylaşın bizimle dedik. Sonra e, bir zaman sonra, bir saat sonra falan dedik ki hatta resimli görüntüleri var bizde.
Şeyini almış, fotoğrafını almış. E, dedi ki arkadaşlar birinci olduk dedi DEVA olarak. Kırşehir'de birinci parti. Anket çalışması bu, yani basit bir anket çalışması. Birinci olduk. Aa hani biz de seviniyoruz falan, ne güzel insanlar görmeye başlamış. Hani sevmeye ve benimsemeye başlamış. Çünkü DEVA Partisi ile Ali Babacan'ı daha yan yana tam olarak getiremeyecek insanlarımız var. Birebir de ulaşacağımız. Bu çok önemliydi bizim için. Sonra diyoruz ki gelişmeleri mutlaka haberdar edin bize. Hani bununla alakalı konuşuyoruz. Sonrasında e, yaklaşık bir on beş dakika sonra sanırım döndü dedi ki arkadaşlar e, DEVA Partisi ismi hani, şey, anketten kaldırıldı. Birinci parti olarak resimleri var bizde. Birinci parti olarak yazıyor ve e, komple DEVA Partisi hiç yok. Yani listede yok. Hani oyunu falan silmemişler, yani komple kaldırmışlar.
Ha.
Daha ankette bile insanların bunu şey yapmaya hakkı yok. Bakın böyle olmaz. Siz onu oradan silebilirsiniz. Anketten silebilirsin. O senin kendi yazılımınla alakalı bir şey. Ama insanların gönlüne girmiş bir şey silemezsiniz. Ama bunlar sevgiyle olacak bir şey değil. Yani gönül bağıyla olacak bir şey değil. Ülke yönetimi demek akıl lazım, bilim lazım, hukuk lazım, adalet lazım, eğitim lazım. Yani siz sevebilirsiniz. Yani ben sizi de sevebilirim ama bu farklı bir olay. Yöneticilik bambaşka bir şey. Yani onun gerçek anlamda o liyakate sahip olmanız lazım. Silmeniz sizin onu hiçbir şey değişmiyor. Hatta Twitter'dan da birçok kez haber kanalına yazdık dün akşam. Çünkü böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Tamamen e, akla mantığa uymayan bir şey. Ama fotoğrafları var elimizde yani. Bu çok e, belki insanlara karşı basit gelebilir ama daha siz orada ismi görmüyorsunuz. Görmek bile tahammül edemiyorsunuz. Yarın öbür gün oyda göreceksiniz, sandıkta göreceksiniz bunları. O zaman ne yapacaksınız yani? O zaman da mı silmeye çalışacaksınız? Ankete katlanamıyorsunuz. Yani bunlar hoş şeyler değil.
Evet.
Adaletle, ben şunu söylüyorum, DEVA Partisi'nin evet bugün e, düşüncelerini paylaşıyorum, yaptığı şeyleri doğru olduğunu düşünüyorum, geliştirdiği politikaların ülkemiz adına yararlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım. O yüzden faydalı olacağını düşündüğüm için, çocuklarıma iyi bir ülke bırakabileceğimi düşündüğüm için buradayım. Çünkü bizim gerçekten geçmişe, ecdadımıza bizim borcumuz var. Bu ülke kanlı alınan bir ülke. Onlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla e, bunun için buradayım. Yarın öbür gün eğer gerçek anlamda DEVA Partisi yanlış yola sapar, koltuk e, sevdalısına kapılır, insanları farklı yönlendirme, hukuktan, adaletten, bilimden, eğitimden gerçek anlamda ayrılır. O zaman yani kibarca Ali'ye bay bay yani. Hani bu böyledir. E, bu bir atasözüdür. Ali Babacan olarak söylemedim, Sayın Ali Babacan olarak.
Hani o yüzden e, gerçek anlamda akılla yönetelim ülkemizi. Bu ülkeye ihtiyacımız var. Çocuklarımızın ihtiyacı. Hadi biz geldik gidiyoruz yani hani öyle diyorum hep. Bu yaşımıza kadar geldik bir şekilde. Ama bundan sonra geldik gidiyoruz. Ama bizden sonraki neslin ülkeye ihtiyacı var ve bizim borcumuz var. Bu ülkeye borcumuz var. O yüzden istiyorum. Düzce'de de çok e, bir uzatmadan bir şey daha söylemek istiyorum. Düzce'de yapılacak o kadar çok şey var ki hiç kimse elini taşın altına koymuyor. En önemlisi e, gençlerimizin, çocuklarımızın, e, belli yaş gruplarının mesela Düzce'de çok büyük bir uyuşturucu problemi var. Çocukların, gençlerin yönelemediği, belki sevgi yönünden, belki eğitim yönünden, belki psikolojik yönden aç kaldığı, yetiştirilememiş olan gençlerin problemleri var. Aileler bu konuda çaresiz. Düzce'deki yetkililerin hangisi bununla ilgili bir çözüm üretiyor? Ya da yapıyorsa da biz görmüyoruz. Bilmiyorum, basından takip edebiliriz ya da kendilerinin açıklaması gerekiyor. Ben yapıldığını düşünmüyorum ama gerçek anlamda gençlerimizi kaybediyoruz. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Sonuçta ileride bu ne oluyor? Yani madde bağımlısı olan gençler ya da madde bağımlısı olan çocuklar ileride büyüdüklerinde cinayet işleme ya da suça meyilli daha çabuk oluyorlar. Bunların hepsinin kökenine inip eğitimde, kadının özgürlüğünde, kadının eğitimine önem vermemiz lazım. Bunu buradan tüm yetkililere, parti gözetmeksizin söylüyorum. Bunu bir kadın olarak söylüyorum ve bir insan olarak söylüyorum. Çok önemli.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.